Hoş geldiniz arkadaşlar, ben August Sak'ta UNDERTALE TikTok videolarını izleyeceğiz. En sevdiğim oyun olan Undertale'in TikTok videolarını izleyeceğiz. İnşallah spoiler yemeyiz abi kötü sonla ilgili, çünkü kötü sona başlamayı planlıyorum. Undertale kötü sona başlamamı istiyorsanız bu videoya hayvan gibi bir like patlaması istiyorum. Beni motive edeyim birazcık. Bence çok bak abi, eminim ki mükemmel efsane videolar var ama inşallah spoiler yemeyiz. Daha çok Undertale video için bu videoya like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Papyrus ve Sans. Bu manken mi, bu kim? Birine, birine benziyor mu ama? O Papi öldü. O Sans'ın güzel o değil mi bu? Güzel başladı. Abi Sans Fight'ı çok istiyorum. Kötü sonu çok merak ediyorum. Çok fazla çünkü. Aa, bu kötü sonla ilgili bir şey sanırım. Bu artık bir spoiler değil. Bunu biliyoruz çünkü.
What wears a dark suit is completely evil and is about to suck out all your soul.
Bu ne bak, bunu bilmiyorum. Bu bir spoiler mı?
The best time to wear a striped sweater is all the time.
Abi bak, spoiler yemeyelim. Asriel Dreemurr ve bu Undyne sanıyorum. Yok lan, Mettaton lan bu.
Alrighty, who's hungry?
Aa, Papyrus yemek yapıyor.
All right, all right, all right.
<laughs> İstemiyoruz, istemiyoruz. Güzeldi. Oo, bu köpekli bölümdeki şey. Aga be, bu sahneye bayılıyorum. Görüşürüz evlat. Aga be. Mercy. Kimle kim? Oo, Sans fight. O bebeğim Sans. Aa, o kötü oldu bir anda. Papyrus biraz dans etmiyor diyor.
Heard rumors that these stairs are like haunted. Apparently some girl died here when she was like nine or something.
I'm eleven, so shut the fuck up.
Oo. Chara ile bizim bir sorunumuz mu olacak acaba kötü sonunda? Oo, Asriel Dreemurr. Aa, Undertale süper bir oyun. Aa, bunu bunu şeyde görmüştüm. Oo! Sans!
It's gonna be three seventy-six.
O Glamour gerçekti canım bebeğim.
You trying to give me a fucking seizure?
Ben bir silahım diyor.
Hello, human. It is I.
Ne oluyor lan? Bir dakika. Hayır hayır, bu bir spoiler mıydı? Bu bir spoiler mıydı ya? Spoiler mı yedim ben az önce?
Warned you. I'll be forced to thrash you.
Flowey'i öldürüyor mu Chara?
Fuck you.
Chara'ydı o bence. Dur ya dur, ananı. En korktuğum şey.
These people. What? I've warned you.
Abi ben kötü sonu bir iki hafta sonra çekeyim çünkü bunları unutmam lazım.
Forced to
Sanırım birkaç spoiler yedik.
thrash you. Fuck you.
There right there.
What the f is this?
Andy.
Watch your profanity.
Ne? Flowey. Iıı. Şerefsiz Flowey.
Sans çok efsane karakter ama sizce benim best karakterim kim?
Once upon a time. Who are you? Go back to sleep. Mama! I'm your mama. Mama? Once upon a
Why are you the way that you are?
Toriel'da şey anneciğim dedi.
Mettaton ve
Glamburgerci reis konuşuyor.
Don't be a salad. Be the best goddamn broccoli you could ever be.
En güzel brokoli ben yaparım.
I'm playing Timeline Correction Simulator twenty-one oh X. Let's do this shit.
Sans oyun oynuyor.
Adam, Joe, and
Oo anne.
I I mean Phil. Yeah, Phil. We call him Phil for short.
Fluffy.
Because yeah.
Is
Ne oluyor lan?
Yeah.
I will show you around Snowdin Town.
Oh.
It's so great if you're not a fucking murderer.
Karaltan'da gezerken ki çalan müzik.
Burger King.
Bu Glamburger işimize çok gelecek değil mi kötü sonunda? Oo, neydi bunun ismi? Voha ha diye isim geliyor. Sürekli geriliyordu ya.
How it feels to chew five.
Aaron'dı değil mi? Aaron. Oo bebe. Abi hayır ya. Ne, ne oluyor? Ya Chara ile gördüğüm her şeyi spoiler diye o kadar korkuyorum ki. Hello. It's me. Eee, ne yapsın o bebeğim, nasıl?
Even under close examination, you're still a cunt. This is why mom left you, you fat.
Aa, terk etti.
Hey, Dad, what do you call cheese that isn't yours? You're my biggest regret.
Abi Sans ve Flow hiçbir şey anlamıyorum ama anlamak istemiyorum zaten. Allah. Aa! Ne yapıyor lan manyak muhabbet. Oyun resmen hayatımız oldu ya.
Yes, I am, brother.
Aa, ne dedi orada?
Papyrus.
Papyrus.
You memeing me from the afterlife? Yes, I am, brother.
Öldükten sonra meme mi olduk diyor. Oo, ananı. Yapma yapma. Onlar hep spoiler onlar. Onları hikaye kon onunu konuşma olmadığı için çok şey anlamıyoruz ama Flowey Frisk'i tokatlıyor ve aa şey mi geldi? Toriel ona bu tokatladı. Aa götünde çöp şeysi kırdı.
So apparently this is Flowey after the pacifist ending.
Aa, canlı bir Flowey. <laughs> Bu gerçek bir Flowey ama kırmızı Flowey biraz. Bu ne lan, bak ben bunu bilmiyorum. Bu sağdaki kim? Oha bu kim sağdaki? Kim lan o? Yazmayın sakın. Asriel ve Sans. Aa Sans'la Az. Kanka mıymış Sans? Bence Flowey.
They need to let me make the new Transformer movie. I do the best Transformer. I want you to give it up for Robo Bitch.
<laughs> Aa.
Try me, bitch.
Not more bottomless than the bottomless Benimle kapışmıyor.
pit, which as you can see here is bottomless.
Mesela bu muhabbeti de anlamadım. Asriel Dreemurr şey demişti ya. O, o insanlardan nefret eder demişti. Ero'yuz ya biz. Chara'yı unutun. Chara eşittir Ero. Ero insanlardan nefret eder demişti. Yani bilerek mi çukurdan atlamış? Hiçbir şey anlamıyorum. Bilmiyorum. İyi kötü son oynamak istiyorum artık.
Çok fazla oturtamadığım şey var kafamda. Bile bile ben video dışında Undertale ile ilgili hiçbir şey okumuyorum, araştırmıyorum. Bazen bile bile Instagram D M'lerine bile bakmıyorum. Oğlum her dakika spoiler veriyorsunuz, ben söveceğim artık ha. Aa. O Poppy bebeği nasıl ya? Oo, ilk yer. Oh my god. Onu görünce ne oluyor? Onu ben de birkaç kez gördüm. Oh Poppy. Oh be, sakin ol. Ha bu şey şapkacı. Ana. You really?
What the fuck did you just fucking say about me?
Senin ta ak diyor. Oh oh oh. Papyrus nasıl isim verirsin ne sansın biz dövmesine? Mercy. Tamam, Asgore kırdı insafı.
Yo, yo, whole crew got the juice.
Oh Mettaton nasılsın eski dost?
Yo, came the truth. My screams is the
Mettaton X. İyi son çok güzeldi ya. Papyrus ne sanmış? Tıpatıp aynısı bu arada lan. Asgore Dreemurr. Aa bu iyi sondaki sahne. Toriel. Toriel tokatladı onu. Aa. Mega Ezreal mıydı? Neydi bu? Ay bu sahne çok acıklıydı ya. Bu kim ya? Ha bu şey iyi sondaki sahne. Karmaşıklar. Thanks bunu. Fight Mercy. Allah Asgore'u öldürdü.
Why is the report card on the ceiling?
Ero.
You said bring my grades up. I did see that. Let me see.
Papyrus.
So, you finally arrived here to save Prince. I've been waiting for. Stop skipping my dial. Seriously, stop.
Ne? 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 Oha öyle bir şey var mı cidden?
For stop skipping
Şeyimi geçmekten vazgeç diyor. Götünü tekmeleyeceğim ha diyor.
my dial. Seriously, stop.
How it feels to chew five gum.
Uh oh.
It looks really good.
Orayı niye gösterdin ki aga? Neyse artık.
But it tastes quite disgusting.
Bunları çok spoiler yedik burada ama.
Nice sweater, Gary.
Oh,
Huh? It's really black in here. Who are you?
I'm the black in here.
Abi bu kim ya? Sakın yazmayın yorumlara. Gaster mı o ya? Bir bilmediğim Gaster var oyunda zaten.
God, Papyrus.
Kötü son çok merak ediyorum. Abi Mettaton nasılsın abi bebeğim? Soldaki kesin Mettaton bu arada. Zaten onun şarkısı çalıyor. Filiz kendisine bakıyor ama aslında Chara. Aslında Ero yani. Chara eşittir Ero, bunu hep söyleyeceğim. Iıı, I'm a bad time. Sans'ın öyle bir var. Undertale'lendi. Bu ne lan? Oha bu ne, böyle bir sahne mi var? Oha ne kadar güzel.
Do you trust me, son?
Yes.
Bana güven diyor evlat diyor.
Rule number one, never trust anybody.
Kimseye güvenme. You struggle to escape.
Revenge time.
Acaba Muffet'a tek atacak mıyız? Onu da çok merak ediyorum. Kötü sonda herkes dalacağız da genocide yapacağım ben arkadaşlar. Normal kötü sonda yapmayacağım. Genocide'ı nasıl bizi yollayacak onu da hiç bilmiyorum. Hani Flowey bize çıkıp acaba şey mi diyecek? Bu arada yorumlara hemen şu an söylüyorum, lütfen yazın spoiler vermeden. İyi sonun en son sahnesi gidin. Son üç dört dakikada devam et ya da sıfırlı, tamamen sıfırla diye bir seçenek çıktı ya. Kötü sona gitmek için save'i bozmadan devam ete mi basmam lazım? Devam ete basınca ne olacak? Kötü son nasıl gideceğiz? Flowey gelip bize şey mi diyecek veya Asriel kötü son yapmak ister misin mi diyecek. Oraya nasıl bağlayacak? Hiçbir fikrim yok. Araştırmak istemiyorum. Spoiler yememek için lütfen bana spoiler vermeden onu söyleyin. Yani benim devam ete basmam lazım. Ben tamamen sıfırla yapmak istemiyorum. Çünkü tüm anılar her şey kalsın. Aynı save'de kötü son yapmak istiyorum. Aa, laboratuvar sahnesi laboratuvar. Oh baby. Bir de şey demiştiniz. İyi son veda diye bir şey varmış. O ne? Onu da yazın. Ben bunları kendim araştırmak istemiyorum çünkü spoiler yemek istemiyorum. Bana sadece nasıl yapacağım yolları söyleyin arkadaşlar.
Sarah's fine.
O şerefsiz Flowey. Abi ilk de ben buna ne kadar korkmuşum.
I just thought of something funny. She's right here.
Darling, why don't you show us that wonderful voice of yours?
Aa, Mettaton versus. Aa, Flowey tokatlıyor. Flowey darling. Aa, Muffet. Kendi kendine kapışıyor.
You're homosexual, stop it!
I've got tits!
Hmm.
You can stick these flowers you know where. Hello.
Nereye gideceğim biliyorum lan diyor. Ana.
You killed my brother! You sons of a bitches!
Aa! Siz diyor benim kardeşimi öldürdünüz diyor. Aa şerefsiz Mettaton. İlk sonuna gelen Mettaton. Papyrus dans etmeyi sever bebeğim. Thank you dude. Niye en önünde Papyrus var? Abi Undyne de çok garip. Bu kim? Bu Gaster galiba ya. Bilmiyorum hikayesi ne, ne iş yapıyor. Bu kim? Bu ne? Like a tiger. Poppy nasıl?
Yeah, you're half right, Papyrus.
Ne dedi? Ama what?
Yeah, you're half right, Papyrus.
Sen... Snan. Aa. Ha, sen zaten şeyin abisi, onu biliyorduk. Papyrus doğmuş orada. Hey, take it easy. A skeleton. Ne kadar komik. Skeleton eskisini yapıyordu ya burada. Bu ne lan böyle? Hiç anlamadım.
Diyorum buradan diyor, özür dilerim. Güzeldi, çok fazla spoiler yemiş olabiliriz arkadaşlar. O dediğim muhabbeti yazın, cidden bilmiyorum kötü son nasıl başlayacağım. Nasıl hani süreç nasıl olacak? Hatırlarsanız normal sondan sonra iyi son yap gel demişti Flowey. Ama kötü sonu yapmak için ne yapmam gerekiyor? Oyuna girince bana devam et veya tamamen sıfırla seçeneği çıktı ya. Tamamen sıfırlarsam mı kötü birisi olup kötü sonu yapacağız? Yoksa devam et deyince mi Flowey bana işte gel kötü son yapalım diyecek, ne diyecek? Rica ediyorum bu sahneyi yazın ve acil falan böyle şey yazın. Çünkü çok fazla yorum geliyor UNDERTALE videolarına. Hepsini okursam çok fazla spoiler yiyorum. O, oyun zevksiz oluyor. Sırf bu kısmın cevabını böyle büyük harflerle yazın abi, tamamen sıfırlaya basar, basma veya işte kötü son yapmak için mesela sadece bana şunu yazın: kötü son yapmak için devam et yap ve şunu yap. Spoiler vermeyin lütfen arkadaşlar. Veya işte kötü son yapmak için tamamen sıfırla yap, oyun seni götürecek gibi gibi gibi. Beni teşekkürler, hala abone olmasanız böyle bir şey şekilde abone olmalısınız ve UNDERTALE kötü son için like atmayı sakın unutmayın. Çok heyecanlıyım bu videoyu çekmek için, o seriye başlamak için. Hoşçakalın, sadece kalın. Eren'in UNDERTALE kötü son serisine başlayacağını bilmek içini azimle doldurdu. Bay bay.